Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft SonOyuncu oynayacağız. Eğer son oyuncu videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like, yani daha fazla son oyuncu videosu gelmesini istiyorsanız. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz videoya geçelim ama ilk önce abone olmayı da unutmayın. Hadi iyi seyirler diliyorum. Videoya geçiyoruz. Bedwars. Allah! Ne oluyor? Şimdi arkadaşlar buradan soloya giriyoruz. Para ödülsüz Bedwars. Hadi bakalım başlayalım. Bedwars. Allah. Arkadaşlar pek de iyi oynadığımı söyleyemem. Şimdi yalan olmasın, iyi oynayamıyorum. Ama sadece amaç sizi eğlendirmek, ondan dolayı devam. Hadi 12'ye 3. Bakın tutturamadım gördüğünüz gibi. <laughs> İyi oynadım söylenemez. Bu adam hile bu arada. Ne ara geldin de oradan gat bir çekmeye başladın. Ha ya. Şeye tıklamayı unutmuş. Dur. Arkadaşlar geldiği gibi onu yok etmeliyim. Ondan dolayı direkt elimde kılıç. Gel, gel, gel. Gel hadi. Gel hadi dostum. Hiç acımayacak. Ananın. Ananı. Hayır. Hayır, baştan değil. Baştan değil. Baştan olmaz. Baştan olmaz. Lan. Baştan neden? Neyse. Yani dediğim gibi iyi oynayamıyorum. Çok kötü. Ama eğer siz videoyu beğenirseniz moralim yerine gelir ve daha iyi bir son oyuncu oyuncusu olabilirim yani. Nereden? Aa, oyun çok kastı ama az önce. Arkadaşlar FPS'im çok kötü. 60 FPS'te oynuyorum. GPS 0 çekiyor. Az. Az önce orada düşmeseydim belki o adamı yok etmiştim. Ama şimdi yapacak bir şey yok.
Direkt arkadaşlar bu arada hileciler çok oluyor. Gördünüz az önceki adam ben daha çıkana kadar ne ara çıktı da ne ara God Bridge'e başladı da. Yani ne ara o kadar yol çekti anlamadım. Allah, yanlış yere git. Bak bu mor mesela hileci değil. Aa, God Bridge yapıyor. Aa, ama düştün. Lan öldü, elendi mi? Ha, adam herhalde God Bridge ama düşersem oyundan çıkarım ya da eğlenirim gibi bir şey yapıyordu. Hayır ya, mor öldü ya, morun yatağı birazdan silinecek. Ben oraya gidemeyeceğim yani. Bak morun yatağı silindi arkadaşlar. Neyse. Haydi. Dur. Alma onu. God Bridge ama düşersem elenirim gibi bir video çekiyordu herhalde o da. Yani yoksa insanlar God Bridge yaparken düştüğünde asla oyundan elenmez. Arkadaşlar ben de Speed Bridge yapabiliyorum sadece. Yani God Bridge yapamıyorum. Oyt. Aa, 12. 12 ol. Arkadaşlar 12 yaparsam demir set alabilirim. Tamam. Yap bakalım demir sete. Alta ay taş kılıç. Blok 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 blok. Tamam, 127 blok. O zaman benim ufaktan bir ortaya yol çekmem yok mu? Haydi. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar oyunda hazırlıksız yakalandık. Ya vallahi ben oraya gitmeye üşendim. Demir kılınç. İki tane apple. Apple'ların bir tanesini buraya bırak. Arkadaşlar hiç çoktan beni aşağı attıkları gibi yatağımı kırıp bir kere de öldürmesinler. Doğdum mu onları öldürme şansım olsun diye. Böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar kendimi garantiye alacağım. O kadar hızlı speed bridge yapmaya çalışmayacağım. Yavaş, sakin, ağır speed bridge.
Dediğim gibi ağır yaşamlar. Baturay abimize selam. Şimdi arkadaşlar buraya gidebilmem lazım. Burası önemli. Ama arkadaşlar özür dilerim. Çapraz yol çekerken hiç hızlı gidemiyorum. Arkadaşlar tüm zümrütleri toplayacağım öncelik yapıp. Gayet güzel bir öncelik. Yani gayet güzel bir öncelik. Arkadaşlar kimse gelmemiş. Zümrütler gitmesin şimdi. Gelmeyin oğlum. Buraya gelmenizi istemiyorum. Yolu teker teker böyle 6 tane kıracağım. Arkadaşlar şimdik kalıcı olan seni bir alalım. Şimdik obsidian istiyorum. Obsidian. 8 tane obsidian. Pembeyi gördük arkadaşlar orada. Arkadaşlar lütfen çok noob oynuyorsun diye bir şey yazmayın. Kırılırım. Şimdik seni tekrar bir çevrelesek mi diyorum ben. İtan çomağı al. Arkadaşlar iyi oynayamıyorum diyorum ben size. Siz bana inanmıyorsunuz. Neyse. Şimdi şu tarafa doğru bir şey yapacağım. Ama bir dakika. Benim bir ortaya gidip şey yapmam lazım. Fakat ben bir şunları bir alayım. Demir kılıç. Falan filan. Ateş topu gel. İki tane daha şey yapalım, blok alalım. İtan çomağı hazırla. Ha, elmas üretici 2 seviye olmuş. Fakat benim bir tane demir kılıç almam gerek. Şunları da şöyle şuraya atmam gerek. Var ya benim buraya birisi gelmeye çalışsın. Öküz gibi şeyim var. Şu zümrütleri de şuraya koy.
Oğlum zaten gelseler bile benim base'i kırmaları çok zor. Kendimi garantiye alacağım. Ağır speed bridge. Amına kodum o zaman. <laughs> Videodayım. Anne videodayım. Arkadaşlar hazırlıksız. Son saniye attım. Allah'ım inşallah ölmüştür. Gelir miyim sandın? Ha salak. Aa! Dur. <laughs> Kıramayacaksın ki. Eğer yanına elmas şey almadıysan kıramazsın. Lan adam yanına elmas şey almış. Lan nasıl kırdın? Arkadaşlar ilk başta orada beni şansı bal aşağı atmasaydı asla alamayacaktı benden şeyi. Demir kılıcımı almasaydı ben şu an onu burada öldürmüştüm. Çünkü tahta kılıç, hayır elmas kılıcı alsaydım ben onu orada öldürürdüm. Neyse çok şanslı çıktı. Bir maç daha atalım sonra videoyu bitireceğim. Lan ne oluyor? Bakalım bol şans. Bu sefer ilkten ortaya gitmek gibi bir hata yapmayacağım. Bir tane çoma hazırla. Hadi bakalım. Bakalım. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Çünkü ben gitmeyeceğim. Adam bana gelecek. Mal mıyım ben sanıyorum? Gerizek. Ya bak var ya full şans. Yemin ediyorum şans. Size yemin ediyorum. Şans üzerine şans mübarek ya. Ha, geleceğim mi sandın? Şans olmasan ay sen şu an bitmiştin oğlum.
Gelmezsen var ya seni burada gömerim. Huy lan ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Şansa bak. Ya bir maç daha dediğim yani uzun süren bir maç olursa diye şey yaptım. Ama arkadaşlar orada şanslı değil miydi? Siz de söyleyin yani. Bu sefer kötü oynadığımdan değil de adam üst üste vurabildiğinden dolayıydı. İlk vuruşu ben yapsaydım ona, o bana bir daha vuramazdı yani. Vurmayı başlattım ben bir daha bitirmezdim yani. Bu sefer öyle bir salaklık yapmayacağım. Hayır, bu sefer öyle bir şey yapacağım. Taş kılıç alacağım, adamı bekleyeceğim, ben gitmeyeceğim mal gibi. Adam gelecek, ben onu keseceğim. Bir tane çomağı hazırla. Gel bakalım. Ağzına sıçtım. Allah'ım inşallah 8 blok yeter. Amanı. Neyse. Tekrar gelsin, tekrar keseyim ben bunu. Ve aklı başına gelsin. Demir kılıcı ver bana. Bu sefer gerçekten itan çomağı hazırla şu an. Ha, pembe ölmüş. Pembe bitmiş niyeyse. Arkadaşlar neden oldu bilmiyorum ama pembe ölmüş. Neden öldüğünü anlamadım. Adamlar nasıl bu kadar iyi yol çekiyor abi? Anlamıyorum ki. Evet tamam, istediğimi yaptım ben şu an. Bekleyeyim bir tık daha. Bekleyeyim bir tık daha, ben bir alayım şu golden'ı. Tamam. Şimdi sen gel şöyle. Sen de gel şöyle. Tamam.
Oğlum itan çoma hazırla, ben seni yemedim mi? Çok hızlı yaptım. Toplamamış buraları salak. Ha bu elmasları toplamış. Ben de alayım da bari. Şu an ölmemek için. Ya sakın ya, orayı niye açıyorsun ya? Screenshot bir daha aldı. O mavi benim base'ime gelene kadar ben onu patlatacağım. O mavi benim base'ime gelene kadar ben onu patlatacağım. Ama aşağı düştü o. Ama düşmesi lazım. Yatağımı kırdın ya, aferin. Şimdi iyi ettin. Oğlum ama onda elmas kılıç var, elmas set var. Bende ne var? Bende tahta kılıç var. Demir set. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan bu kadardı. Birazcık uzamış olabilir. Bir 25-30 dakikayı falan geçti diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz son oyuncu videoları veya eğlendirici videoları isterseniz yani yorumlara yazın. Tabii YouTube'cum lütfen yorumları kapatmazsan.
YouTube yorumları kapatıyor arkadaşlar bazen. Son attığım videoda, bundan bir önceki videoda da yorumlarımı kapatmıştı. Görürsünüz zaten izlerken. O videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok şanslı bir gün geçiren insanları izledik o gün. Evet, yani dediğim gibi abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.